Orayı da göreceğim. Ondan sonra tam geldiği zaman aynı. Bir zaman tamam kardeşim. Mesela merhaba dediğim zaman artık. Aikido şeyden doğan Japon disiplin sanatları diyoruz. Gerçek ismine gelince harp sanatı demek aslında. Martial, art hatta art martial. Fakat bugün yani bu terimi, bu kelimeyi kullanmıyoruz, bu cümleyi. Çünkü harp sanatı deyince insanların aklına hemen savaş geliyor. Yani biz burada kimseye savaşı öğretmiyoruz. Onun için şimdi modern olarak disiplin sanatı. Çünkü kendini disiplin etmek de bir sanattır. Aikido bunlardan birisi. Karate gibi, judo gibi. Fakat judo ile karate'deki aramızdaki fark, onlarda müsabaka var. Yani her zaman geç çalışıyorlar, çok iyi sanatlar. Bir müsabaka var. Aikido'da bu müsabaka yok. Tek yarış müsabaka kendinizle. Buna da tabii disiplin sanatı olması sebebi şu. Çünkü her gün günlük çalışmanız gerekiyor. Devamlı çalışmanız lazım. Çünkü her gün kendinizi değiştirmeye ihtiyacınız var. Bu çok önemli. Peki bunun faydaları nedir? Faydaları bir kere insanın kendi egosunu kaldırması için, kendini sorgulaması için çok önemli Aikido. Ve yaptığınız eğer gerçekten bir budoysa, disiplin sanatlarına Japonca bugün budo diyoruz genel olarak. Bir disiplin sanatçıysa bunu yaşam hayatınızda uygulamanız gerekiyor. İş yerinde olsun, dışarıda olsun, ondan sonra kendi ailenizin içinde olsun. Çünkü bu günlük yaşamımıza girmeli. O zaman bunun meyvelerini, faydasını elde ediyorsunuz. 7'den 70'e herkes yapabilir. Doğrudur bu. Çünkü her insanın kendini geliştirmeye, değiştirmeye ihtiyacı vardır. Her şeyi başkalarından beklemememiz gerekiyor. Bu sanatlar, bilhassa Aikido tanıdığımız konu olduğu için Aikido size bunu öğretiyor.
Ondan sonra yaptıkça daha toleranslısınız, daha açıksınız. Korkuyu yavaş yavaş ortadan kaldırıyorsunuz. Bütün korkuyu kaldırmak imkansız bir şey. Çünkü insanoğlunda bu var zaten yaratılıştan. Korkuyu kaldırıyorsunuz yavaş yavaş. Kendinize güveniniz geliyor. Kendinize güveniniz geldiği zaman karşıdakilerini suçlamıyorsunuz. Kendinizi daha kolay sorguluyorsunuz. Siz bana mesela niye böyle davrandınız? Bunu kendime sormam lazım. Dememem lazım ki kabahatli arkadaş ben böyleyim. Haklı da olsam bu sanatı yaptığınız zaman bu ortadan kalkıyor. Yani kendinizi sorguluyorsunuz. Bu çok önemli. Kendinizi sorgularken komplekse girmeden gerçekleri bulabilmek için insanın kendi analizini yapması gerekiyor. Bu sanatlar yaparken size bunu gösteriyor. Kısacası bu.
It is very important in Aikido because there is no sport, there are no medals.
Faydalar var. Bildiğiniz gibi Aikido'da hiçbir madalya yok, hiçbir bu sportif bir faaliyet değil. O yüzden egoyu yenme konusunda bu bizim için çok faydalı oluyor.
So I may say that in Aikido it is important to overcome your ego in order to practice for a long time.
Uzun süre bu sanatı icra edebilmek istiyorsanız egonuza hakim olmanız, nefsinizi yenmeniz gerekiyor. Bunu söyleyebilirim.
Babam Aikido'ya başlamıştı. Ondan sonra ben de başlamak istemiştim. Dövüş sanatlarına da ilgim vardı. İlk başta taklalar öğreniyorduk. Ondan sonra kol kırma hareketlerine geçiyorduk. İlerledikçe başka kuşaklara geçip daha yeni hareketler öğreniyorduk.
Çünkü içerisinde hem disiplin var, hem teknikler var, hem de aslında esneklik ve güç antrenmanları da var. Bunlar böyle ilerisi için de çok önemli şeyler. Ve orada çok güzel arkadaşlıklar edindim. Çok güzel bir ortama sahip oldum. Böyle yerlere geldim, yurt dışına çıktım. Yani bana hem spor olarak çok şey kattı, sağlığım açısından, hem de bir insan olarak çok şey kattı. Aikido hem psikolojik hem de bedensel olarak insanı geliştiren bir şey. Yani tekniklerle, bir takım şeylerle bedenimizi eğitiyoruz ama aynı zamanda karşı karşıya geldiğimiz için psikolojimizi de eğitmemiz gerekiyor. Ve diğer disiplinlerden farklı olarak Aikido'da kız erkek birlikte çalışıyor. Dolayısıyla kadın erkek birlikte çalıştığı için bu farklı bir hava veriyor. Çünkü karşı taraf benden daha kuvvetli oluyor, benden daha iri oluyor. Buna rağmen benim sarsılmadan, işte tereddüt etmeden yapmam gerekiyor teknikleri. Bu psikolojik olarak beni başta çok zorluyordu. Çünkü korku geliyor. Korku gelince değişik değişik oluyor teknikler. Ama yavaş yavaş bunu kendime güvenmeyi öğrendim. Burada kendimi biraz daha iyi yapmaya başladım. Kendimi daha ifade etmeye başladım.